Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, sıdk ile kizb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr-u şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam Hazreti Meryem ile cennette evlenecek mi? Bununla alakalı sosyal medyada çok meseleler geziyor. Bir takım insanlar böyle bir şeyin olduğunu, çünkü yani böyle bir şeyin olduğunu iddia eder ve zayıf mevdu hadisleri veya metruk hadisleri getirir. Bunları delil olarak gösterir. Hatta mesela sosyal medyada meşhur olan Halil Konakçı'nın da Allah'ın cennette Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam ile beraber Hz. Meryem'i nikahlandıracağını iddia eder ve bunun mutlak ve doğal olduğunu söyler. Aynı keza bunu bazen bid'atçı olan hocalar da zikreder. Mesela Fethullah Gülen gibi böyle mürciye olan ve gerçekten İslam coğrafyası içerisinde sadece Haçlılara, Siyonizme hizmet etmiş olanlar da böyle bir şey iddia eder. O ayetleri çarpıtarak kendi nefislerine veya akıllarına veya oryantalizme veya Siyonizme veya işte Batı'nın Hristiyanlarına yaranmak için ayetlerin manasıyla oynayarak ruhun, yani Hz. Meryem Aleyhisselam'a gelmiş olan Cebrail'in ruhunun aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ruhu olduğunu, sümme aşağı bir noktada ima ettiği de sanki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hz. İsa'nın babasıymış gibi bir imada bulunuyorlar. Böyle bir şey söz konusu değildir, böyle bir şey iftiradır, böyle bir şey mesnedi yoktur. Aynı keza kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Meryem'le olacak bir evliliği veya bir nişanı veya bir nikahı da söz konusu değildir. Cennette öyle bir şey de söz konusu değil. Bununla alakalı Bize hiçbir sahih rivayet ulaşmamıştır. Bunun doğruluğu yoktur. Nitekim şöyle bir kaide de var kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylemediği sahih olmayan görüşleri sosyal medyada veya sağda solda dile getirmek ve insanlar içerisine yaymak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme atılabilecek en büyük iftiradır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle alakalı olarak sahih rivayetlerde kim benim söylemediğim bir sözü benim dilimden, benim ağzımdan söylerse cehennemde yerini hazırlasın diye sahih rivayetlerimiz vardır. Bakınız Buhari İlim 38'de وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَّوْ مَقْعَدُ مِنَ النَّارِ. Kim benim ağzımdan yalan, kimse benim ağzımdan yalan uydurmasın. Her kim benim ağzımdan yalan söylerse cehennemde yerini hazırlasın, cehenneme girsin. Cehennem onun hakkıdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Aynı keza yani Diyanet İşleri Yüksek Kurulu da açık ve net olarak işte Hz. Meryem Aleyhisselam'ın Hz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la evlendirileceğiyle alakalı rivayetlerin sahih olmadığını, kaynaklarının sahih kaynaklarımızda, yani sahih hadis kaynaklarımızda cennette Hz. Meryem ile Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evleneceğine dair herhangi bir rivayet yoktur. Böyle bir bilgi söz konusu değildir diyor. Çünkü gerçekten sadece Teberani'de geçen bir rivayette şöyle denmiştir. Teberani gibi bazı hadis kaynaklarında Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın cennette Meryem validemizle Firavun'un mümin olan karısı Asiye Aleyhisselam ve Hz. Musa Aleyhisselam'ın kız kardeşi Gülsüm ile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın evleneceğine dair zayıf mevdu hadisler vardır. Yani metruk hadisler vardır kardeşlerim. Bunlardan biri de Teberani'nin El Cemi'ul Kebir'de 258'de rivayet zayıftır. Aynı keza Mecmu'ul Zevaid'de baktığımız zaman 218'de o da bunun zayıf yani metruk bir hadis olduğunu söylemiştir. Allah İmran kızı Meryem'i, Firavun'un hanımı Asiye'yi ve Musa'nın kız kardeşi Gülsüm'ü cennette bana zevci olarak vermeyi hükmetti diye bir rivayetten söz ediliyor. Ama bu rivayetin hiçbir mesnedi, hiçbir doğruluğu söz konusu değildir. Cennette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Asiye ve Meryem'le evlenmesiyle alakalı geçen rivayetin zayıf olduğunu açık ve net olarak ulema söylüyor ve şöyle diyorlar: iddia edilen evlilikle ilgili Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an'da herhangi bir işaret yoktur. Bu sebeple sünnette de, sahih sünnette de böyle bir şeyin delili yoktur. Bu konuyla ilgili rivayet edilen hadisler de doğru kabul edilmez. Zaten hadis alimleri bu hadislerle muameleyi caiz görmemiş. Bunları zayıf ve metruk hadisler olarak söylemişlerdir. El-Heysemi'nin Mecmu'u Zevaid Menba'ul Fevaid'de 9. ciltte 218'li açık ve net olarak bu konuda fetvası budur. Onun için kardeşlerim, yani böyle sosyal medyada fenomen olan insanların işte bazen fantazi, bazen de böyle daha çok ilgi çekmek veya insanları cezbedip kendisine yönlendirmek, kendi videolarını izlettirmek veya bir şekilde başka bir niyetle yapıyorlarsa bunlara itimat edilmez. Hele sosyal medyada güzel videolar hazırlayıp işi böyle cancanlaştırıp bilim kurguya, fantastik bir sürece iten insanlara asla itimat edilmez. Sünnet ve Kur'an'da olmayan hiçbir şeye itibar edilmez. Bu nikah olayının esası 246 nolu dipnotta Fethullah Gülen Ali el-Muttaki'nin Kenzul Ummal'da 11. ciltte 424 adlı eserine dayanarak böyle bir şeyin olacağını iddia eder. Hatta bakın kardeşlerim, şöyle bir durum da söz konusu. Yani Fethullah Gülen biliyorsunuz, yani onun ne kadar bu ümmete ve İslam'a Türkiye'de zarar verdiğini, İslam coğrafyasına zarar verdiğini ve ben bunu 90'larda da açık ve net olarak bugün değil o zamanlarda da diyordum, dedim ki bu insan 1990 Körfez Savaşı'nda, 91 Körfez Savaşı'nda 1 milyon Iraklı vahşice katledildi, şehit edildi. Sabah namazında camide 500'ün üzerinde insan Tomahawk füzeleriyle, güdümlü akıllı füzelerle vuruldu. Hepsi katledildi, şehit edildi. Namazda, camide, evinde hiçbir şeyle alakası olmayan milyonun üzerinde mazlum, müstezaf Müslüman katledildi. Milyonun üzerinde insan sakat bırakıldı. Ama bir gece, bir güne, bir gün ben o sümüklü hocanın çıkıp da bir tek sefer bunlar için gözyaşı akıttığına şahit olmadım. Ama ne zaman ki Saddam Hüseyin Scud füzelerini attı da havada Tomahawk Patriotlar karşıladı da iki parça bir eve düştü. İki kişi öldü. Bunun için onun Bornova'da nasıl salya sümük ağladığını, ben niçin ağlıyorum biliyor musunuz? Saddam'ın attığı füzelerle ölen İsrailli insanlar için ağlıyorum. İsrailli çocuklar için ağlıyorum diyerek Siyonizme ve Haçlılara olan hayranlığını, onlara olan bağlılığını, onlara olan sevgisini ortaya koymuş birinden bahsediyoruz. Aynı keza yani bu efendi dediğimiz Fethullah Gülen, aynı keza Ali Muttaki'nin Kenzul Ummal'da 11. ciltte 424'te ki bununla alakalı rivayeti veriyor. Ya diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Meryem ile ahirette evlenecek. Bu da zayıf bir hadistir, metruktur, amel edilmeyecek bir rivayettir. Çünkü şöyle bir kaide vardır. Ancak nedense rivayetin metnini vermiyor. Neden vermiyor? Çünkü bu rivayetin metni sahih değildir. Sad bin Cünaden Allah Resulü dedi ki cennette Allah beni İmran kızı Meryem, Firavun'un hanımı ve Musa'nın kız kardeşiyle evlendirecek. Bu rivayet farklı ravilerden az çok farklıdır ama Tebrani Mecmu'ül Kebair'de 8'de yani 9'da 52'de ve 5485'te Haysi Mecmu'u Zevaid'de 9'da 128 gibi kaynaklarda geçmiyor. Ancak hadis sahih veya sahihe yakın hadisler toplandığı Kutub-i Site'de bile yeri yok. Aynı keza ulema açık ve net olarak metruk hadis kabul etmişlerdir. Metruk hadis ile amel etmek, bunu sünnet ve hadis olarak kabul etmek de söz konusu değildir. Genelde dedim ya, bid'atçı olan, Kur'an ve sünnete bağlı olmayan, yani Allahu Teala'nın yarın kıyamet günü hesabını soracağı konuda insanın düşünerek hareket etmesi gerekiyor. Çünkü her yaptığı yanlışın mutlaka ona bir vebal getireceği bilinen bir mutlak.
Nitekim başka bir rivayette de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisi adına yalan uydurmanın mutlak bir haram, bir vebal ve kişiyi cehenneme sürükleyen bir amel olduğunu açık ve net olarak söylüyor. Men yekul aleyye ma lem ekul felyetebbev mek'aduhu minen nar. Benim söylemediklerimi her kim bana isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Buhari'de geçen sahih bir rivayet. Men yekul aleyye ma lem ekul felyetebbev mek'aduhu minen nar. Benim söylemediklerimi kim bana isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Çünkü o mutlaka bu fiiliyle vahyi tahrif ediyor. Biz ehli sünnet vel cemaat İmam Şafii'nin görüşüdür. Aynı keza ulemanın çoğunun görüşüdür. Kur'an ve sünnet vahidir. Kur'an matluf, sünnet ise gayri matluf vahidir. Allahu Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Necm suresinde nefsinden, hevasından konuşmadığını, konuştuğu her şeyin vahiy olduğunu ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyu yuha. O peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nefsinden konuşmaz. O her ne konuştuysa vahidir. Onun için kardeşlerim, Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın açık ve net olarak rivayetten de bunun sahih olmadığı açık ve net olan bir rivayeti dillendirmek, sağda solda onu yaymak kesinlikle Resulullah adına yalan uydurmaktır. Yalan uydurmanın vebal ve mesuliyeti ağırdır. Yok iyi niyetle yapıyor, yok aman efendim Resulullah'a olan sevgisinden yapıyor, yok şundan yapıyor, yok bundan yapıyor. Bunun bir manası yoktur. Her kim yaparsa yapsın, yaptığı İslam'a ihanettir, dini tahriftir. Kullu bid'atin dalale diyor. Sahih rivayette bütün bid'atlar dalalettir. Velev ki iyi niyetle de yapılmak istense gene dalalettir. Sonuç olarak Hz. Meryem'in ahirette Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le evleneceği veya kiminle evleneceği hususunda Kur'an'da ve sünnette hiçbir delil yoktur. Hatta müteber hadis kaynaklarımızda sahih bir bilgi söz konusu değil, nakledilmemiştir. Bu konuda ikinci kaynaklarda hadis alimleri tarafından çok zayıf veya münker olarak veya metruk ve makbul olmayan nitelikler ile rivayet edilmiş birkaç tane çok zayıf ve kale alınmayacak, değere alınmayacak rivayet vardır. Onlarla da itibar edilmez. Bir de ben size şunu söyleyeyim. Fethullah Gülen mürciyedir. Ben açık ve net olarak söylüyorum. Ben onu 90'lardan beri hiçbir zaman sevmedim. Sevmeme sebebim onun Siyonizm ile, dünya Hristiyanlarıyla dinler arası diyalog hikayeleri üzerinde İslam'ı tahrif projesi olarak onu gördüğümü ve onu bir Süfyan olarak inandığımı, çünkü Süfyani çizgide din ile aldatan vasfıyla hareket eden bir yapıya sahip olduklarını ve CIA ve diğer dış güçlerle de olan irtibatlarını aynı keza şu anda sürgünde yaşadığı Amerika'da bağlantılarıyla da malumumuzdur.
Onun kendisi bile Fethullah Gülen Kur'an'da idraka yansıyanlar İstanbul 2000'de 247-48. Sayfada Kur'an ayetini tahrif ediyor. Bütün ümmetin icma ile söylediği Ruhul Kudüs, Ruhun Hazreti Cibril emin olduğuna hepimiz kanaat edip iman ettiğimiz halde bakın kendisi bununla alakalı ne diyor? Hazreti Meryem çok hafife, çok hafife ve nezihe bir kadındı. Bu itibarla da gözlerinin içinde başka bir hayal girmemişti ve girmemeliydi de. Ona sadece kendisine helal olan biri bakmalıydı. O da olsa olsa Efendimiz olmalıydı diyor. Ve burada da Peygamber aleyhissalatü vesselam'a iftira atıyor ve gerçekten bir fitnenin fitilini orada ateşlemiş oluyor. Zira o münasebetle Hz. Meryem kendisiyle nikahlandığını işaret etmek istiyor veya o Ruhul Kudüs'ün Resulullah olduğunu söylüyor. Bir takım birileri diyordu ya, ya ben bir Arapça kitapta okudum. İşte orada diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine vahiy kendisine indiriyordu. Çünkü Cibril'e git o perdeyi arala bak bakayım sana vahiy kim veriyor dediği zaman o aralamış bakmış ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e kendisine vahiy gönderiyormuş. Sümme aşağı. Aynı şekilde Fethullah Gülen Kur'an'da İdraka Yansıyanlar isimli kitabında açık ve net olarak 247 ve 48'de Ruhul Kudüs'ün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olduğunu ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olsa olsa dokunacak ruhun bizzat Cibril Emin değil Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ruhu olduğunu söylüyor. Bu da bence bir sapıklık ve dalalettir. Başka bir şey değildir. Onun için kardeşlerim, yani Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Hz. Meryem veya Hz. Asiye ile evlenmesiyle alakalı ehl-i sünnet ve cemaat topluluğunun kabul ettiği bir, itibar ettiği bir görüş ve sahih bir rivayet söz konusu değildir. Bu mevdu'u yani olabilir bile dememek gerekiyor. Çünkü hiçbir rivayet sağlam değil kardeşlerim. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmaîn ve şühedâ.
Hazreti Meryem annemiz var bizim. O bizim annemizdir. Neden annemizdir biliyor musunuz? Hem Hazreti İsa'nın annesi olması hasebiyle hem de cennette Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın eşi olacağı hasebiyle. Allah cennette Hazreti Meryem'i Efendimiz Aleyhisselam'a nikah edecek.